Merhaba, ben Şafak Aktan. Polymerupdate Türkiye'ye hoş geldiniz. Ücretsiz petrokimya haberleri sunan dünyanın ilk ve tek T V ağı Polymerupdate Türkiye T V izliyorsunuz. Öncelikle Polymerupdate olarak yeni projemiz Polymerupdate Akademi'yi duyurmaktan gurur duyarız. Polymerupdate Akademi'de petrokimya, kimya, ilaç ve diğer ilgili sektörlerdeki bilginizi genişletmenize yardımcı olmak için özelleştirilmiş kurumsal eğitimler sunuyoruz. Özel hazırlanmış kurslar otuz yılı aşkın öğretim deneyimine sahip, alanında tanınmış profesörlerle her iş alanına özel olacaktır. Kursların amacı iş süreçlerinizi ve veya ürünlerinizi iyileştirmeye yardımcı olmak için size ve ekiplerinize profesyonel eğitim sağlamaktır. Petrokimya haberlerimizle devam ediyoruz. A B D Enerji Bilgi İdaresi'nin A B D'de ham petrol stoklarında büyük artış açıklamasının ardından geçen hafta Cuma günü ham petrol fiyatları geriledi. Vadeli Brent petrol Cuma günü kırk bir sent düşüşle varil başına altmış dokuz virgül yirmi iki dolar olurken vadeli Batı Teksas petrolü ise kırk bir sent düşüşle varil başına altmış beş virgül altmış bir dolar seviyesinden işlem gördü. Cuma günü C I F Kuzeybatı Avrupa bazında nafta fiyatları metrik ton başına beş dolar artarak altı yüz beş dolar seviyesinde kaydedildi. Geçen hafta Avrupa'da spot propilen fiyatları ham petrol ve nafta fiyatlarındaki artış ve bölgedeki canlı taleple birlikte yükseldi. Avrupa'da spot etilen fiyatları da geçen hafta yukarı yönlü hareket gösterdi. Yüksek enerji fiyatları ve arz sıkışıklığı fiyatları yükseltirken polietilen talebinde ve fiyatlarında görülen artışlar da etilen fiyatlarını etkiledi. Yüksek girdi fiyatlarına ve sınırlı arza rağmen geçen hafta Türkiye'de C F R bazında yüksek yoğunluklu, alçak yoğunluklu ve lineer alçak yoğunluklu polietilen fiyatlarında yatay yönlü seyir izlendi. Türkiye'de C F R bazında polipropilen fiyatları ise geçen hafta artış gösterdi. Bölgede devam eden arz sıkışıklığı ve yüksek ithalat teklifleri fiyatlara yukarı yönlü baskı uygulamaya devam etti. Geçen hafta Türkiye'de C F R bazında P V C fiyatları ise yükselmeye devam etti. Süregelen arz sıkışıklığı, güçlü talep ve yüksek seviyelerdeki ithalat teklifleri P V C satıcılarının bölgede fiyatlarını artırmalarına yardımcı oldu. J B F R A K ham madde sıkıntısı nedeniyle Mart ayı başında Belçika'daki P E T tesisinden yaptığı tedarik üzerinde force majeure ilan etti. Şirketin Belçika'daki iki üniteli P E T tesisinin her bir ünitesinin yıllık iki yüz on altı bin metrik ton üretim kapasitesi bulunuyor.
Günlük fiyat değerlendirmeleri ve güvenilir petrokimya haberleri için Polymer Update'e abone olmayı unutmayın. Son yirmi yıldır Asya'nın bir numaralı piyasa istihbarat şirketi olarak Avrupa'da yakın zamanda açtığımız ofisimizle birlikte petrokimya sektöründe dünyanın önde gelen piyasa istihbarat şirketi olma yolunda emin adımlarla ilerlemeye devam ediyoruz. Aynı zamanda polimer alım satımlarınızı kolaylaştırmak için akıllı telefonlarınızda kullanabileceğiniz Polymer Exchange'i indirerek plastik ham madde sektöründe faaliyet gösteren on iki binin üzerinde kullanıcıya katılmanızı tavsiye ediyoruz. Daha fazlası için haftalık haber videolarımızı takip edin. Bugün on beş Mart Pazartesi, Şafak Aktan'ı dinlediniz.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. facebook nokta com slash polymerupdate adresinden Facebook hesabımızı ve et polymerupdate adresinden Twitter hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Ayrıca plastik ve petrokimya sektörüne yönelik en son haberler için YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı da unutmayın.